Ee, bir olağanüstü kurultay yapıldı.
Evet.
Şimdi işin teknik kısmı, hani yani yine de bir önceki e, kurultay iptal olursa buna da yansır. İstanbul'daki İstanbul Kongresi iptal olursa burası da geçersiz olurların dışında C H P yeni bir görüntü çiziyor değil mi? Yeni bir e, konsolidasyon yaratıyor. Öyle görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
E, tamamen hak veriyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, aslında sanki bir tür e, sihirli değnek dokunmuş gibi, e, özellikle de Genel Başkanı Özgür Özel'in liderliğinde, yani üst yönetimde bir e, ters bir görüntü oluşmadan gerçekten bambaşka bir görüntü e, veriyor şu anda topluma.
Hı hı.
Ve bu görüntü sadece bir görüntü olarak değil, belli bir düzeyde güven verdiği de e, gözüküyor ki biz siyasal iletişimciler açısından siyasal iknanın en temel bileşeni güven. Eğer hani toplumda bir biçimde güven oluşturamıyorsanız hangi eylemi yaparsanız yapın siyasal ikna bir biçimde gelişmiyor. Şimdi bu çerçevenin özellikle de Sayın Özgür Özel'in e, bir tür e, sanki Sayın Cumhurbaşkanı'yla bu normalleşme politikaları çerçevesinde oluşturduğu, kendisinin izlediği, e, kendisinin üstlendiği politikanın yarattığı, e, özellikle seçmen tabanında, kendi partisinin içindeki bir takım kırılmaların bu son yaklaşık işte on beş gün, bir aylık süre içinde hızla aşıldığını görüyoruz ve bu da e, zannediyorum e, kurultay, kurultay e, sürecine ve sonrasına e, yansımış durumda. Ama bunu sadece hani partililer, e, halk değil, e, özellikle iktidarın Sayın Özel'e ilişkin tutumunda da e, gözlemlemek mümkün. Yani orada da e, ben hatta dün akşam buna ilişkin bir e, tweet attım. Yani e, Sayın Özel'in dünkü konuşmasına neredeyse e, koşarak e, bütün kabine, Cumhurbaşkanı'nın danışmanları, işte yandaş gazeteci diye nitelediğimiz işte bir takım kalemşörler vesaire hepsi koşarak yanıt vermeye, özellikle bu cuntacı başı e, sözünün e, çok ciddi bir e, şey yarattığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama bunun daha temelinde aslında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası izlenen politikaların e, halkta çok ciddi bir karşılık yaratmış olmasının e, etkili olduğunu düşünüyorum. Evet, soruya belki uzun bir yanıt verdim ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde ciddi bir e, hem e, gerçekten algılama açısından ciddi bir değişiklik var, hem de ortaya çıkan veriler açısından.
Hı hı. Hı hı.
Yani toplumda artık farklı bir Cumhuriyet Halk Partisi e, izlenimi olduğunu düşünüyorum.
Peki, e, şimdi aslında siz de biraz değindiniz.
Hı hı.
Ben de e, oraları açmayı düşünüyordum. E, Mehmet Şimşek'in ekonomi politikasına yönelik yine çok sert eleştirdi.
Evet.
Halbuki ilk Mehmet Şimşek geldiğinde çok yüksek perdeden bir eleştiri değil ve hatta biraz da destekleyici açıklamaları olmuştu C H P tarafından. Öte yandan İbrahim Kalın'a, Kalın'a yönelik olarak da e, MİT Başkanı yine sert ifadeleri oldu. Şimdi bunlara evet bir cevap geliyor ama... E, Özgür Özel siyaseti başka bir kulvara mı taşınıyor?
Şimdi başka bir kulvara taşıma demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Biraz daha sanki gerçeklikle e, özdeşleşme demek daha doğru olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, umduğu, beklediği ve e, bir biçimde sanki idare edebileceğini, yönetebileceğini düşündüğü bir süreç vardı. Bunun öyle olmadığını, özellikle iktidarın kendi ana politik ekseninden, omurgasından asla vazgeçmediğini ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu normalleşme süreci diye nitelediğimiz süreçte dahi aslında adeta o süreci kendisinin toparlanması ve kurguladığı ana politik çizgiye yeniden inşası, hatta kendi e, tabanını, kendi partisini belli konularda yeniden konsolide etmek için bir süre gibi değerlendirdiğini gördü e, Sayın Özel. Ve ben e, şu anda e, ona doğru bir e, evrim e, geçirildiğini e, düşünüyorum. Ama sertleşme diye nitelediğimiz şeyler ise e, özellikle iktidarın artık Türkiye'yi, ki art, işte Batılıların e, sıklıkla kullandığımız işte hibrit rejim dediği, seçimli otoriter rejim dediği noktaya hızla getirdiğini ve bunun da doğrudan e, eskiden mesela burada üvey evlat genellikle işte H D P DEM olurdu.
Hı hı.
Onların başına bir şeyler gelir. Siz dayanışma gösterir ama sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi hayatı.
Hiçbir şey olmuyormuş gibi hayatınıza devam edin diyecekti diye düşünüyorum Suat Bey. İnşallah geri gelir bağlantısı, çünkü az önce e, biz yayına, evet Suat Bey, e,
Evet. Gelir, gelir.
Ben evet sizi görüyorum şu anda.
heh, siz görüyorsunuz, biz sizi duyamadık.
Göremiyorum.
E, son cümlelerinizi tekrarlarsanız çok seviniriz.
Ha.
Hayatınıza olduğu gibi devam etmenizi beklerler mi diyecektiniz?
Tabii yani
C H P için evet.
evet, evet. Yani işte bunlar yani H D P'nin başına gelir ya da işte demin Kürt siyasetinin başına gelir, bir takım hukuki e, açıklamalar yapılır, e, dayanışma gösterilir, işte gidilir otobüsün üstünde beraber konuşulur falan ama sonra hayat devam eder. Yani bir şey değişmez. E, bunun artık böyle olmadığını, ana aksın yani işte Cumhuriyeti Kuran Parti'nin e, belediye başkanlarına kayyum atanabildiğini, hatta bırakın hani bir ilin, ilçenin, beldenin, büyükşehir on altı milyon insanın yaşadığı, işte göçmenleri de sayarsak yirmi milyon üzerinde insanın yaşadığı kentin seçilmiş milyonlarca insanın oyunu almış belediye başkanını e, sanki bir teröristin evini basar gibi E, bir sabaha karşı e, Sayın Özgür Özel'in deyimiyle sahurda evini basıp e, onu alıp götürüp işte şimdi seksen tane konuda ne olduğunu çok bilemediğimiz e, iddianame vesaire, işte onları daha net göreceğiz ama ortalıkta bir sürü iddia var.
Hı hı.
E, ve bunların hemen hemen hepsinin de e, neredeyse gizli tanıklar üzerinden yürütüldüğü. Yani burada da yine geçmişte aşina olduğumuz ama yine bunlar normalmiş gibi hayatımızı sürdüğümüz konuların ana muhalefet partisinin başına gelmesi Türkiye'deki siyaseti her düzeyde başka bir yere doğru, yani eksenini değiştirdi ve o yüzden de Sayın e, Özgür Özel'in artık e, bu ne eski söylemle ne eski politik eksenle yürümeyeceğinin farkındalığını oluşturduğunu düşünüyorum. Bir de burada şöyle ilginç bir şey var. Bunun da ateşleyicisi kim oldu biliyor musunuz? Tabii ki Sayın Özgür Özel, parti bunu değerlendiriyor ama gençler dedi ki e, bu Saraçhane ile ilgili mesele de hayat öyle değil dedi gençler.
Erdoğan.
Yani burada belli konularda eğer direniş göstermezseniz sadece konuşarak, ben ona kürsü demokrasisi diyorum.
Evet.
Sadece kürsü demokrasisiyle, belagatle bu iş olmaz. Oradan aşağı inin, bir aşağı bakın biz ne haldeyiz görün deyip e, o İstanbul Üniversitesi'ndeki o görüntünün gerçekten, hani genelde tarih biliyorsunuz elli yıl sonra falan yazılır. Bu şeyi yazacak olanlar o gün Saraçhane'ye o gençler yürümeseydi tarihin nasıl başka türlü evrileceğini ya da siyasal mücadelenin nasıl e, evrim geçireceğini başka türlü yazarlardı.
Hı hı.
Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Gençler inanılmaz ateşleyici oldu. Rollerini es geçmemeli. Yani biz de analizleri yaparken yine yukarıda siyasal elitler, gazeteciler, yorumcular, sanki her şey bazı şeylerden kopukmuş da kendi başımıza bir yere gelmişiz gibi değil. Hayır. Şimdi o gençler mesela bedel ödüyorlar. Yani yine dikkat edin, e, siyaset tırnak içinde söylüyorum. Yani Ekrem İmamoğlu içeride, Ümit Özdağ içeride, yedi sekiz yıldır Selahattin Demirtaş içeride. Bu ülkede bedel ödeme bitmez. Ama şu anda o mücadeleyi başlayıp anında hemen o insanlara bedel ödetilmeye başlandı. Tabii aslında simgesel, şu anlamda simgesel. Bundan sonrakiler için sakın ha diyen bir cezalandırma sistematiği bu. Biraz uzun yanıt verdim ama.
Evet. Ben bir şey Yo yo ben bir şey sorabilir miyim? Birincisi şu, öğrencilerin o barikatı, polis barikatını geçerek yürümeye başlamasının ne kadar önemli olduğunu vurguladığınız için teşekkür ederim. Çünkü gerçekten bu sürecin nasıl ilerleyeceğini ve hani toplumsal muhalefetin büyümesini tetikleyen noktaydı o, dönüm noktasıydı.
onun görüntüleri evet öyle anılacak bence de. E, şimdi ben biraz önce yayınımızla ilgili paylaşımda bulunurken yeni C H P'yi konuşuyoruz dedim.
Hmm.
Biraz iddialı bir, e, bir başlık atmış mı oldum paylaşımımda bilmiyorum.
Evet.
Ama Erdoğan'ın aslında e, partiyi bölmeye, karıştırmaya, çökertmeye yönelik stratejisi ortaya daha kuvvetli de, yani e, listesini denge ve dayanışma listesi başlığı altında e, delegeye sunacak güçte, birliktelikte bir C H P yarattı. Bir de belli refleksleri biz görmüyoruz. Yani e, özellikle DEM Parti ile böyle de bir süreç bir taraftan yürürken e, çok özenli bir ilişki götürüldüğünü görüyoruz. Yeni C H P doğru bir başlık mı sizce?
E, şöyle doğru bir e, Hayır, hayır katılıyorum.
Ya da aceleci mi?
Doğru bir başlık. Ancak evet biz çekinceyi şöyle koymalıyız e, Banu Hanım. Bakın bu sürecin nasıl e, ilerleyeceğiyle ilgili bu. Eğer biraz önce söylediğim kaygılar bir biçimde e, sahaya yansırsa, halka yansırsa, eylemselliğe yansırsa yeni bir C H P'ye doğru evrildiğini anlayacağız. Ama yok, eski klasik yöntemlere, işte olayları basit bir takım mitinglere, o mitinglerde söylenen sözlere, yani bu bela, kürsü demokrasisi dediğim şey oraya doğru evrilirse, yani bildiğimiz klasik anlamdaki bir muhalefet çizgisine geri dönülürse ortaya ne yeni bir C H P ne de kazanılacak ya da e, hapisten çıkartılabilecek Cumhurbaşkanı adayı diye bir şey söz konusu olmaz. Buradaki kastettiğimse e, yeni ve yaratıcı bir şeylerden çok mevcut artık politik e, söylemin e, belli bir fiiliyata dökülüp bir baskı aracına dönüşmesi. Yani bunun sonuç getirmesi. Ben işte bu Alman A R D televizyonuna e, şeyde bir e, demeç verdim. Hatta o da bugün yayınlanmış zannediyorum. Orada iki tane kavramı öne çıkardım. Dedim ki burada iki kavram çok önemli. Biri süreklilik, ikincisi de kapsayıcılık. Süreklilik ve kapsayıcılık bu politik eksenin gerçekten önemli iki bileşeni olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi burada bir kesinti, hatta burada bir kırılma var ve burada bir aksama var duygusunu seçmene, özellikle ama yeniden söylüyorum gençlere e, hissettirirse ya da halka böyle bir duygu aktarılırsa burada ciddi bir o yeni sözcüğü çok hırpalanır. İkincisi de kapsayıcılık. Buradaki kapsayıcılıktan genellikle yine yukarıdaki siyasal elitlerin çeşitli ittifaklarla bir araya gelip mecliste bir şeyler yapmasını, bir arada konuşmasını, basına demeçler vermesini falan anlıyoruz.
Kapsayıcılıktan kastettiğimse çok daha geniş bir siyasal taban. Yani gerçek anlamda içinde demokratik kitle örgütlerinin olduğu, sivil toplumun olduğu, tek tek dernekler, tek tek sendikaların hem kendi başlarına hem de bu sürecin bir parçası olarak inisiyatif aldıkları bir dönemden bahsediyorum. Burada öncü parti ana muhalefet olarak da Cumhuriyet Halk Partisi olabilir. Ama bunlar bir araya gelip genel başkanların birbirinin ziyaretlerinden ibaret olan birliktelikleri kastetmiyorum. Çünkü Türkiye'de siyaset çok uzun zamandır buna evrildi. Bakın bu altılı masa dediğimiz hikayenin de bir nevi çürümesinin ya da ortadan kalkmasının en büyük sebeplerinden biri de buydu. Altılı masa o beşin beş tanesi hiçbir zaman aşağıya, tabana, e, sosyolojik taban olarak da kendi seçmen tabanları olarak da inmedi, bir karşılık üretmedi. Fikir iyiydi, e, üretilen iki bin sayfalık dokümanlar, vaatler, hatta anayasa taslağı bile vardı hatırlarsanız. Yani <laughs> seçim kazanılacak, anayasanın nasıl değiştirileceğini bile önceden iki yıl konuşmuşlardı. Ama bunun toplumda bir karşılığı yoktu. Altta insanlar bunları konuşmuyordu ki. Yani şimdi toplum kendi talep ediyor. Mesela meselenin Ekrem İmamoğlu'nun hapishaneden çıkma meselesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama sadece o olmadığını gençler mesele Saraçhane'ye gittiklerinde sadece Ekrem İmamoğlu'na siz bunu nasıl yaparsınız? Benim oy verdiğim belediye başkanını siz nasıl böyle görevden alırsınız demiyor. Aynı zamanda yanında diyor ki bunu yapamazsın ama şu, bunu şu nedenle de yapamazsın. Mesela sen benim bunu yaparak aslında demokratik geleceğimi çalıyorsun. Bu ülkede yaşama hayallerimi çalıyorsun. Ben çok mu gönüllü kalkıp da bu ülkeden bir biçimde kapağı nasıl dışarı atarım diye plan yapıyorum. Bu ülkede nefes alma şansı bırakmıyorsun banayla çok ciddi iç içe geçmiş bir politik söylem, bir politik duruş var. İşte bunun o yukarıdaki siyasal elit tarafından ki Sayın Özgür Özel'in burada en anahtar e, tutumu buydu. Bunu çok hızlı kavradı. Burada gençlerin bu söylemini gerçekten kendisiyle ilgili yürüyeceği yoldaki birçok şeyi onlarla beraber halletmek zorunda olduğunu gördü ki Türkiye siyasetinde gerçekten yukarıdaki siyasal elit her şeyi kendi aralarında planladıkları ve Türkiye'de bir iki dudak demokrasisi olduğu için hani o konuya çok girmek istemiyorum ama inanın kökünde kök sebeplerden biri budur. Mesela bizde aslında çok uzun yıllardır demokrasi yoktur. Yani biz de demokrasiyi şey olarak söylemiyorum, kurumsal anlamda vesaire değil, siyasi partilerde demokrasi yoktur. Mesela milletvekillerini halk seçmez bizde. Milletvekillerini lider oligarşisi vardır. Lider yanındaki on beş yirmi kişilik bir ekip seçer.
Halk sadece seçimde tasdikler. Yani biz hiçbir zaman hani bunu yüzde yüz böyle demiyorum ama yüzde sekseni böyledir. Yine bunların içinde en istisnası Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Yani orada bir ön seçim, bir parti içi yarış vesaire olur. Hele sağda, muhafazakar sağda, merkez sağ asla herkesi bir biçimde belirlersiniz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu aşılıyor şimdi. Nasıl aşılacak bu? Mesela Berkay'ın, Özgür Özel'in bunu da gördüğünü düşünüyorum. Berkay'ın parti meclisinde olması sadece bir kozmetik atak değil. E, toplumsal popülerliğe dönük popülist bir yaklaşım değil. Onun orada olması, Berkay'ın orada olması, Berkay'ı da aşan bir temsiliyet taşıdığı için orada. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani yeni dediniz ya, bu da yeni bir hamle. Toplumsal talebi, beklentiyi görüp buna dair o meclis dediğiniz şey, parti meclisi dediğiniz şey, mesela halka o kadar yabancı ki Cumhuriyet Halk Partililer
Doğrudan gençlere, doğrudan gençlere, o barikatı yıkan gençlere de siz partidesiniz, partinin içindesiniz mesajını vermek bu.
aynen.
Çok doğru, evet.
Aynen, aynen öyle bir kanal yaratıyorsunuz. Çünkü bu buna hani bir tür aslında e, tersten söyleyeyim red bağları dediğimiz, biliyorsunuz reddetmek de özünde bir bağ yaratır. Bu red bağlarının tersini, o eskiden bir biçimde o siyasal eliti yukarıda bırakan, onları reddeden bağları tersten bağlamaya çalışıyorlar. Yani yapmak yapılması gerekeni, uzun yıllar önce yapılması gerekeni, o öğrenci kitlesiyle bilmem ne derneğine gidip iki milletvekilinin konuşma yapmasının bir bağ olmadığını, bağın bu mücadele hattında, demokrasi hattında gelişebileceğini şu anda bence ana muhalefette, muhalefette yeniden öğreniyor, yeniden hissediyor. Bu açıdan ben hani umut verici buluyorum ama dediğim gibi burada iki önemli kavramı asla unutmamalıyız. Süreklilik. Yani eğer sürekliliği başaramazsa buradaki kesinti duygusu çok hızla, çünkü burada bir e, politik psikolojik bir durum da söz konusu. Kitleler kendisiyle birlikte hareket eden, aynı zamanda kendisini dinleyen, bunu bir biçimde yansıtan siyasal oluşumlarla kendilerini daha iyi hissediyorlar. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi bunu sağlıyor ama buna ilişkin bir takım problemler, yani yukarıda örneğin bu kurultayda bir kavga çıksaydı ki en çok iktidarın istediği şey, yani e, kendi içlerine düştüler. Onların tek derdi kendi koltukları.
Tam da bunu soracaktım aslında.
Biri Cumhurbaşkanı gibi.
Evet, pardon.
Suat Bey, tam da bunu soracaktım aslında.
<laughs> Evet Filiz Hanım.
Siz de oraya giriş yaptınız. İktidarın birazcık daha reaksiyonu üzerinden, e, konumlanışı üzerinden bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, boykot meselesinde de böyle oldu. İşte çok e, yüksek perdeden cevap verildi dendi. E, bunun e, çeşitli e, stratejilerin karşısına denk geldiği için verilen büyük reaksiyonlar olduğu söylendi. Sizce öyle mi?
Ee, şimdi burada da e, ben AK Parti'nin uzun yıllardır e, kendisinin de neredeyse artık rahatlamasına bir tür e, nasıl diyelim atalete sürükleyen bir muhalefet vardı. Yani ilk kez böyle sert ve belki de gerçekten söylenmesi gereken, hala söylenmesi gereken çok şey var da bunları dahi söylemediği için bugüne kadar muhalefet ya da böyle bir muhalefet tarzı gütmediği için boykot çok güzel bir örnek. Yani basit bir anayasal hak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hemen hemen her vesileyle dile getirdiği, hatta Diyanet İşleri Başkanı'nın bile konuştuğu bir konu birden muhalefetin elinde bir e, kullanılacak basit bir argümana dönüştüğünde argümanın gücünü muhalefet hissedip bunu gerçekten kullanmaya başladığında e, AK Parti de buna çok hazırlıksız yakalandı. Yani bakın e, çok komik bir görüntü söyleyeyim size. E, bu boykotu karşı bir hamleyle aslında boykotun daha da yayılmasına yol açacak çok yanlış bir iletişim ve hamleyle kendi tabanını çeşitli markalara, e, kendi bakanlarını çeşitli markalara götürüp orada başka bir markadan eline bir torba verip önce orayı ziyaret ettirip sonra işte o kahve dükkanında sıraya sokup e, eline bir de öteki bir markadan bir de çikolata tutuştursalardı <laughs> inanılmaz bir görüntü oluşacaktı. Şunu demeye çalışıyorum. Yani e, iktidar öylesine hazırlıksız ki vermemesi gereken aslında boykotu daha da e, gündeme taşıyıp kitleselleştirecek hamleleri kendisi yaptı. E, kendi bakanlarının e, bu sahaya sürülmesi belki buna çok da hani katılmayabilecek ya da sadece başka türde tutum takınıp e, aldırmayacak kitleyi de tam tersi daha çok ateşledi. Zannediyorlar ki, çünkü bu da klasik bir tabandı, en güçlü araçlarından biri Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle bu yirmi üç yıllık siyasetin en azından on beş yılına egemen olan kutuplaşma siyasetinin yine kendilerine yarayacağını düşündüler. Tam tersi, bu sefer bu kutuplaştırma siyaseti özellikle boykotta boykotun büyümesine yol açtı. Yani bu sürekli size işleyen, ben istediğim gibi kutuplaştırır, sonra da istediğim gibi regüle ederim diyemeyeceğiniz bir araç. Şimdi netekim Bundan sonraki süreçlerde muhalefet de, tırnak içinde söylüyorum bunu, bunun tadını aldı ve bunun nasıl etkili bir araç olduğunu gördüğü için de çeşitli biçimlerde bunu uygulayacak. Sadece boykotu kastetmiyorum. Diğer başka bir sürü e, politik argüman veya e, açıkçası süreci yönetebilecekleri siyasal iletişim araçları var. E, bunun içinde sivil itaatsizliğe dayalı şeyler de var. Yani Batı'da bunun çok fazla örneği var. Dolayısıyla muhalefet gençlerle birlikte özellikle bunun e, çok daha e, farklı örneklerini sergileyecekler diye düşünüyorum. Buradaki son şöyle tamamlayayım burayı. Buradaki en büyük problemlerden biri e, Denizcan Hanım şu.
Hı hı.
İktidar bir biçimde öyle ağır yanıt veririm ki e, kitlesel anlamda etki yaratırım gibi bir yargıya sahip. Aslında bu tür e, iletişimlerde tam tersi etkileri var bunun ve biz şu anda Sayın Özel'in mesela dün yaptığı konuşmaya neredeyse bütün kabinenin, danışmanların, işte gazetecilerin e, aynı ağızdan, neredeyse aynı kalemden çıkmış e, yanıtlarla bir kişi bunların saatlerini paylaşmış, onu gördüm e, sosyal medyada.
Hı. Evet.
<laughs> Yani e, arka arkaya sanki böyle dizilmişler gibi, aman ben de eksik kalmayayım. Yani burada Türkiye'deki rejimin aslında nasıl bir yere evrildiğini, kabine dediğimiz şeyin aslında kabine olmaktan nasıl çıktığını da görüyoruz açıkçası.
Evet.
Bir e, noktaya daha dikkat çekebilir miyim orada?
E, çok kısa e, bir vaktimiz kaldı.
Bu açıklamaların altında yapılan yorumlarda, hızla söylüyorum, açıklamanın altında yapılan yorumlarda atanmış seçilmişe laf ediyor, öyle mi?
Hı hı.
Evet.
Yorumlarının çokluğu dikkatimi çekti. Bu da tabii iktidarın altından o halıyı biraz çeken bir taraf, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü e, kabine dediğimiz şey o yüzden de yani Cumhurbaşkanı, şimdi daha da kök bir sebebe gelelim. Türkiye'de şu anda sürüklendiğimiz konunun en temeli Denizcan Hanım tamamen rejim.
Hı hı.
Yani rejimin şu anda defektlerini çok hızlı ve çok yönlü yaşıyoruz. O yüzden AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı ya da İletişim Başkanlığı da bu açıdan neyi nasıl kontrol edebileceğini karşıdan hiç tepki gelmiyordu. Şimdi çok hızlı, organize ve çeşitli e, tepkiler geliyor. O yüzden Pikachu'yu e, uluslararası bir komplo gibi satmakta bile güçlük çekiyorlar. Bakın işte dış güçler aslında Pikachu'ya şunu yaptı, <laughs> Pikachu'yla bunu yaptı gibi e, olabilecek her şeyi o klasik araçlarla açıklamaya, o komployla, dış güçlerle açıklamaya çalışıyorlar.
Amerika'daki eylemlerde de çıktı Pikachu, değil mi?
Tabii ki yani Pikachu İsrail'de, Washington'da, bakın Amerika'da şu anda milyonlarca insanla birlikte yer yerinden oynuyor.
Hı hı.
Yani şu anda dünya bu anlamda başka bir yere doğru da evriliyor.
Hı hı hı.
Türkiye'de Pikachu yanındaki örümcek adamı ve uzaylıyı zannederim görmediler daha. Onları da görürlerse <laughs> ona da ayrı bir hikaye yazabilirler diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Suat Bey, yayınımıza katıldığınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Denizcan Hanım.
Teşekkür.